Sabah uyandınız ve bir e-mail ile karşılaştınız. Sizin aklınızda bir son dakika haberi veriyor. Tıkladığınız anda ise internet bankacılığını kullanmayan son insan olduğunuzu öğreniyorsunuz. Evet sevgili izleyenler, teknolojinin başına alıp gittiği günümüzde garanti internet şubesini hiç kullanmamış bir kişinin var olduğu ortaya çıktı. Kendisinin garanti bankası müşterisi olduğu, interneti kullandığı ancak internet bankacılığından hiç yararlanmadığı anlaşıldı. Bu devirde pes dedirten kişinin sık sık gittiği şubenin müdürüyle görüştük. Kendisi iyi bir insandır. Şubeye gelir, işlemlerini şubeden yapar, faturalarını yatırır. Başlarda şubeden havale yapmasını biz de yadırgıyorduk ama artık alıştık. Peki sokaktaki insan bu konuda ne düşünüyor? hiç kullanmamış birim nasıl oluyor ya hiç kullanmamış birim? bu kısma kadar şaşırmadıysanız hiç gayet normaldir çünkü yani asıl sürprizi henüz ya. görmediniz Allah Allah. sevgili izleyenler şu anda yönetmeni uyarıyor bir telefon bağlantımız olacak alo alo beni duyuyor musunuz efendim doğru mudur hakkınızdaki iddialar cevap hakkı doğdu ne diyeceksiniz Haberi izleyenlere telefonla bağlanıp neden internet bankacılığını kullanmadıklarını sorduk ve yorumları kaydettik. Peki sizi dinledik. Şimdi şöyle yapalım. Siz burada bir söz verin. Bundan sonra size zaman kazandıracak, maliyetlerinizi düşürecek, garanti internet şubesini kullanacak mısınız? Evet mi? Hayır. Evet kullanacağım. Evet mi? Hayır mı? Bu soruya vereceğiniz cevap internet bankacılığına başlamanızı sağlayabilir. Çünkü kullandığımız ses tanımlama sistemi soruya ne cevap verdiğinizi anlıyor ve size ona göre bir e-mail gönderiyor. Evet dediyseniz garanti internet bankacılığına hemen giriş yapmanızı sağlayan bir e-posta alıyorsunuz. Mutlu son. <laughs> Çok güzel bir şeydi ya. Sadece <gülüyor> gülüyorum. <gülüyor> Program müthiş bir şey bu. İnanılmaz güzel bir şey. Allah Allah.